O kamera karşısındaki enerjisi kadar dobra ve filtresiz açıklamalarıyla da dikkat çeken biri. Oyunculuğu kadar gündeme geldiği konularla da sıkça konuşuluyor. Bu hafta Kimsin Sen'de konuğumuz İrem Sak. Son zamanlarda sadece projeleriyle değil, özel hayatı ve menajeriyle yaşadığı sorunlarla da gündeme geldi. İddialara göre menajeriyle yaşadığı anlaşmazlık bazı projelerde gecikmelere ve isim değişikliklerine neden oldu. Bu süreci doğrulayan Sak yaptığı açıklamada sektördeki samimiyetsizlikten de dert yandı. Öte yandan magazin muhabiriyle yaşadığı sorun da konuşuluyor. İrem otuz kırk kere Amerika'ya gitmişimdir, hiç beni havalimanında gördünüz mü? Çünkü çağırmıyorum dedi ve ardından bazı magazin muhabirleri haber değeri olmayan kişiler gündem olmaya çalışmasın minvalinde açıklamalarda bulundu. Ama tüm bu magazin gürültüsünü bir kenara bırakalım. Bugün onun hikayesini en baştan anlatıyoruz. Ama önce genç ekibimize yaptığımız içeriklerin devam etmesi için kanalımıza abone olmanıza ihtiyacımız var. Gelin Gloob ailesini hep birlikte büyütelim. Başlıyorum. İrem Sak dokuz Şubat bin dokuz yüz seksen altıda Sivas'ta doğdu. Ailesi Çerkes kökenliydi. Kalabalık ve geleneksel bir ailede büyüdü. Anne ve babası onun eğitimine büyük önem verdi. Babası bir dönem esnaflık yaparken annesi ev hanımıydı. Ailenin üç çocuğundan biriydi ve özellikle babasının özgürlükçü yaklaşımı onun tiyatroya yönelmesinde önemli rol oynadı. İlk ve orta öğrenimini Sivas'ta tamamladıktan sonra İstanbul'a taşınmaları onun için dönüm noktası oldu. İstanbul'a geldiklerinde lise yıllarındaydı ve şehrin sanata açık yapısı onun içindeki oyunculuk hevesini iyice pekiştirdi. İstanbul Üniversitesi Amerikan Kültürü ve Edebiyatı bölümünü kazandı. Ancak okul sürecinde hep tiyatroyla iç içeydi. Kampüs dışındaki tiyatro gruplarına katılıyor, sahne arkasında görev alıyor, dekor taşıyor, replik ezberliyordu. Tiyatroya ilk adımını üniversite yıllarında attı. Önce amatör gruplarla sahneye çıktı, ardından Beşiktaş Kültür Merkezi'ne başvurdu. O yıllarda B K M genç oyunculara kapısını açmaya başlamıştı. İrem Sak da yeteneğiyle fark edildi ve kadroya dahil edildi. Böylece tiyatrodan ekranlara uzanan yolculuğa başlamış oldu. iki bin on bir yılında Gülse Birsel'in yazdığı Yalan Dünya dizisinde canlandırdığı Tülay karakteri onun için bir dönüm noktasıydı. Mahalleli, dobra, patavatsız ama sempatik Tülay izleyicinin kısa sürede sevgilisi haline geldi. Bu karakter İrem Sak'a sadece tanınırlık değil, aynı zamanda bir kimlik kazandırdı. O artık sadece bir oyuncu değil, bir karakter yaratıcısıydı. Yalan Dünya'daki performansıyla Altın Kelebek Ödülleri'nde en iyi kadın komedi oyuncusu dalında aday gösterildi. Martı tiyatro oyunundaki başarısı ona tiyatro çevresinden de övgüler kazandırdı. iki bin yirmi birde oynadığı Azizler dizisindeki performansıyla eleştirmenlerden tam not aldı. İrem Sak'ın anı anlatması meşhurdur. Bunlardan birkaçını da ben size anlatmak istiyorum. Bir skeç çekiminde rol arkadaşıyla repliği karıştırınca doğaçlama yapmış. Bu doğaçlama sahne o kadar beğenilmiş ki bölümün fragmanına alınmış. İş kazası değil, iş şansıydı diye anlatıyor o günü. Bir başka ilginç olay da bir reklam çekimde yanlışlıkla set sandviçlerini eve götürmüş. Ertesi gün yapım ekibi sandviçler acil lazım diye aramış. Hala arkadaş grubunda bu olay sandviç hırsızı vakası olarak anlatılıyormuş. İrem Sak özel hayatını genellikle göz önünde yaşamayı tercih etmiyor. Ancak son zamanlarda ismi kendinden on bir yaş küçük basketçi sevgilisi Furkan Korkmaz'la sık anılıyor. Şu sıralar dijital bir Platformda yayınlanan Modern Kadınlar dizisinde başrol oynuyor. Dizi günümüz kadınlarının yaşadığı çelişkileri, güçlü duruşlarını ve kırılma anlarını mizah ve dram arasında başarılı bir dengeyle aktarıyor. İrem Sak burada hem oyuncu hem de yaratıcı ekipte yer alıyor. Proje onun kadın anlatısına verdiği değeri yansıtıyor. Yani Sivas'ta başlayan bu yolculuk İstanbul sokaklarında şekillendi, sahnelerde büyüdü, ekranlara taşındı. Siz İrem Sak hakkında ne düşünüyorsunuz? Yorumlara bekliyorum.